En sevdiğin şarkıyı oku.
Bize bir şarkı söyle.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar.
Şarkı sahibine denk geldik.
Hayatım yalanında. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar. Var hayatım yalanda.
Selamlar.
En sevdiğin şarkıyı oku.
Bize bir şarkı söyle.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar.
Şarkı sahibine denk geldik.
Hayatım yalanında. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar. Var hayatım yalanda.